Baba biz doyurmadan göndermiyoruz. Yapıştır baba.
Sizin için ne yapsam mutlu olursunuz?
Hepimize döner ısmarlarsan mutlu oluruz.
Sizin canınız sağ olsun. Çok güzel bir yere götüreceğim. Kabul mü?
Kabul. Biz kabul.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Gençler, burada döneri yemeden tadına bakıyorsunuz. Öyle bir konsept var.
Aynen öyle baba. Hemen böyle yapıştırıyorsun. Yapıştır baba. Gel babam böyle. Gülme. Gülme, ciddi bir iş yapıyorum ben. <laughs> Aç ağzını. Tek seferde alana torpilli vereceğim ha.
Torpile bak.
Torpil bu. Patlamasın sonra. Afiyet şifa olsun. Hey maşallah. Dökme, dökme. Al şunu. Al onu ye. Nimet bu. Yapıştır şöyle. Afiyet şifa olsun.
Döner Bank Bostancı ve Haytamus hesaplarını takip edip en çok yorum atan şanslı kişiye 5000 TL ödül veriyoruz.
Hemen yorum atıyoruz. Hemen yorum atıyoruz.
Abi bu ne ya? Daha yemeden doydum valla.
O kadar çok koyuyor ki bitmiyor.
Baba biz doyurmadan göndermiyoruz. Yapıştır baba.